Ya saçma başıma bak.
Ben seni iki etmez sırtında kaşırım, masaj da yaparım.
Erdem video çekerken bana sırtımı kaşı diyorsun.
Sen kötü bir insansın. Sen kötü bir insansın.
İnkar yok. Kulağımın burasına ve burasını deldireceğim bugün. Korkuyorum biraz da.
Sence kamerayı ben bozmuş olabilir miyim?
Olabilirsin, senden önce yoktu.
Cidden böyle mi? Bak cidden ciddi fikrin.
Kameramı ablam bozduğu için söyleyemedim ama.
Bu bir kez daha sendeyken şurada bir şey olmuş. Hatırlıyor musun? Hafıza kartını tanımam.
Hayır, hiçbir şey olmadı. Onunla...
Kamera bendeyken hafıza kartını tanımıyordu sadece. Kapanmıyordu.
Tamam, artık kapanıyor da.
Bunlar bir zincirleme bir şeyin adımları olabilir. Hafıza kartı kamerayı bozmuş olabilir mi? Bence olabilir.
Kameram yine kapandı. Anne kameram bozuldu. Buramı ve buramı deldirmeye gidiyorum. Ya bir şey diyeceğim. Konuşamayacağım, kusura bakmayın. Evde bir martı var.
Ne martısı ya?
<laughs> Martı derken sesinden bahsetti.
Ev sırtımı kaşı.
Erdem sen martısın dedi annem sana az önce.
Gel. Ben martı falan değilim. Evet ama gülüşüm şeye benziyor. Karga. Ya bak nasıl tehditle sırtımı kaşı.
Erdem ne dedin sen Elif'e? Erdem ne dedin sen Elif'e? Neyle tehdit ettiğini söyle. Neyle tehdit etti seni getirdi oradan?
Bir kelime dersen senin ilk kedin.
Söylemezseniz ben şu an yaptığınız hiçbir şey yemeyeceğim.
Ne alakası var lan bir şey yemekle?
Kesin pis ellerinde.
Kamera bendeyken hafıza
Ne olduğunu söyle.
Hayır.
kameradan bahsediyor.
Ne oldu kameraya?
Kameraya bir şey yapmadım dedim. Daha ne soruyorsun kameraya ne oldu diye?
Neyle tehdit ediyor seni? Neyle tehdit ettiğini söyle.
Ben şu an mutluyum, huzurluyum.
Kamerayı duyunca bir kulakları dikleşti.
Bak sırtımı kaş.
Ya.
Senin ağzına.
Söyleyemem. Ben karşılığını alıyorum şu an ama şu an almıyorum. Şu an karşılığını almıyorum ben.
Bağ karşılık.
Bir şey yakaladım şu anda ben.
Anlaşılan zaten bunu söyleyeceğiz. Ben de o yüzden artık kimseye
O zaman söyle.
Sıçacağım ama bak.
hizmet etmem.
Söyle.
Peynirin üstünde hafif küf vardı.
Peynirin üstünde attı böyle.
Peyniri yemezsin diye. Sadece üstünü minik bir yere küflenmişti. Onu aldım attım.
Sen de bununla Elif'i tehdit mi ettin?
Evet.
Evet aynı öyle yaptım.
Ne yapıyorsun ya?
Yatağımı topla, cezalısın şimdi.
Hayır ya. Ben kendi yatağımı toplamadım daha ya.
Erdem yatağ... Panik halde ona göre verebilirim diye düşünmüştüm. Anne ne yapıyorsun tek başına oturdun?
İlacı içtim, geç kalıyorum.
Ne?
Belgin teyze bekliyor beni.
Annem ilacı.
Bu evde insan yok, ben size söyleyeyim. Bir tane saygıyı hak eden insan yok. Ben de onlara dahilim. Duşa bir gireyim de Allah peygamber aşkına şu halime bakın. Ya bir müsaade eder misiniz? Mutlu bir aile olarak görsünler. Bugün evde bir kaos var. Herkesin pitbull modu açıldı.
Çıkar. Erdem onu çıkar.
<laughs> Özür dilerim böyle bir evde yaşadığım için. Susar mısın? Sesini duymak beni rahatsız ediyor.
Çile bülbülüm çile.
Ya bir şey diyeceğim şimdi size. Ne diyeceğimi unuttum. Benim sürekli kargolarım geliyor. Ayrı ayrı paketlerde geldiği için aldığım şeyler. Annem çıldırıyor. Neden çıldırıyor biliyor musunuz? Çöpüne poşetine çıldırmıyor. Kendisine gelmediği için çıldırıyor. Annem dün ağladı. Kendisine gelmedi kargo diye. Yemin ederim size ağladı. Bak.
Neden gelmiyor peki?
Sipariş etmediğin için gelmiyor olabilir anne. Çok basit bir matematik.
Ama ben bir sürpriz bekliyor olabilirim.
Anne ben niye sana sürpriz yapayım? Seç, alalım.
Sürpriz istiyorum.
Hayır ben seçtim, beğenmedin.
Sürpriz istiyorum ben.
Her kargo geldiğinde poşetleri annemden Saddam Hüseyin gibi saklıyorum.
Az önce söylemiştim ama çok çirkin olduğum için belki orayı keserim, belki de kesmem, bilmiyorum. Samimiyetimize bağlı o anki. Kulağımı deldirmeye gidiyorum. Burama ve burama. Ama her an vazgeçebilirim. Ablam çok güzel bir çanta getirmiş. Dur bakayım.
En sevdiği çantası onu sana nasıl getirmişim?
Ha, bana getirmemiş ki, kendisine getirmiş. Eşyaları var içinde. Kart zamparanın. Ya anne, göz damlalarımız bitmiş, farkında mısın?
Annen aldı.
Aldın mı?
Aldım.
Hiç gözyaşım olmadığı için, yani hiç gözyaşı olmamak ne demek biliyor musunuz? Hiç gözyaşım yok. Ben ağladığım zaman gözlerimden bir tane bile yaş akmıyor. Ve benim bu hayatta en özendiğim şeylerden birisidir. Küçükken ne yapıyordum biliyor musunuz? Bu mesela cam siller var ya, fıs fıs fıs. Onlar bitince gidip suyla dolduruyordum. Aynanın karşısına geçip Samanyolu'nun müziğini açıyordum. Pıs bir oraya pıs buraya sıkıp kendi kendime klipler çekiyordum ağlarken.
Hani bir şey almaya geldim.
Gözümde bir şey var. Bak. Gitti. Ay, gözümde bir şey var. Gitti.
Yok.
Hocam Lu bir hastalığa yakalandı. Hastalığın adı ne biliyor musunuz? Poşet içinde gezme hastalığı. Poşet çocuk gezmede. <laughs> Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız görmemişsinizdir. Artık ısrar etmeyeceğim. Yani ne alıp veremediğiniz var benimle anlamadım. Bir pantolon aldım. Hayatımda gördüğüm en iyi pantolon. En iyi pantolonu buldum ve ben buldum. Kendim buldum. Hayır, kesinlikle senin pantolonun değil Erdem. <laughs>
Ya ne yapıyorsun ya? Suyu düşürdün.
Pantolonun kumaşı ne çok yumuşak ne çok sert. Ben belini yaptıracağım. Beli bir tık bol geldi. Ben 26'ya 32 almıştım. Bedenleri kalmamıştı. Instagram'da o yüzden size gösteremedim ama stokları yenilen... Stok diyorum ya. Stokları yenilenir yenilenmez paylaşacağım. Levi's'ın jeanlerine benziyor. Haberiniz olsun yani, bu kadar. Şimdi gidip hazırlanıyorum. Kulağımı deldireceğim. Benim deldirdiğim hiçbir yerim iyileşmiyor da. Var ya, burnumu deldirdim. 3 yıl piercing takmadım. 3 yılın sonunda takabildim. Asla kapanmıyor deldirdiğim hiçbir yer. O yüzden bir yerlerimi deldirirken mantıklı karar vermem lazım. İyi düşünmem lazım ama hiç umurumda olmadığı için şimdi gidiyorum ve deldiriyorum. Çünkü ben çok serseriyim ha. Bak ben üzerim ha. Kendiyle alakalı kararları bile bu kadar kısa sürede alan birisi sana neler yapmaz. Of ya, hep bir bad boy olmak istemiştim de neyse. Ay bir de size ne göstereceğim. Efendim.
Bu evde içi dolu maskara var mı kanka?
Orada gördüm.
Lan bunların içi boş.
Ya da içeride unutmuş olabilirim. Ben var ya Trendyol'daki en altın parçaları bulmuşum. Hepsini de aşağıya bıraktım. Hepiniz de alabilirsiniz. Ben olmasam ne yapardınız bilmiyorum ama yerdekini 5 lira sandım da birden dikkatim dağıldı. Yolda görsen ne düşünürdün benim hakkımda? Bu kız bana bakmaz derdin değil mi? Ne yapıyorsun şimdi oşalla?
Bilmem. Şal bağlamasını hiç beceremem.
Ama sabahtan beri bir savaş verdin. Bir şununla. Bir şununla. Şeylere, gezilere katılan yaşlılarla, turlara katılan emekli, memur, teyze şalı.
Yaşlılar.
Sen memurlarla ilgili hakaret dolu tek bir kelime ettiysen turlara katılıyorsa ümitsizdir, umutsuzdur.
Hakaret mi ettim be? Şunu giymiş memurlar dedim. Niye sen tura katılan?
Kimsesizdir.
Bir dakika, belki de arkadaş edinmek isteyen birileri var böyle.
İşte umutsuzdur.
Üstündeki olmuş mu şu?
Evet, çok güzel olmuş.
Kendimi böyle bir...
Beğenmiyorsan çıkart, ben giyerim.
Hayır işte. Birisi üstündeki şey giyerim dediği zaman benim için kıymete biniyor. Bu sana kimi hatırlattı?
Çünkü
Kendini hatırlatmalı. Elif, mahvederim.
Ağzım.
Özür dilerim.
hadi lan.
Sen özür dilerim böyle bir ailem olduğu için.
Oh no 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 no.
Çok çirkin.
Düştüm. Eda geri ödemiyor muyum?
Arkadaşlar hepiniz...
Adam.
Annem hiçbir parasını ödemiyor. <laughs>
Gerçekten mi söylüyorsun? Borcuma o kadar sadık bir insanım ki. Hiç kimse...
Ben borcuma sadık değilim çünkü ben borç almıyorum, hibe alıyorum arkadaşlar.
Kemerimi bulamadığım için Erdem'in kemerini deldim.
Acı bir şey göster.
Bıçakla.
Bu ne?
Bak kardeşim, ben pantolon konusunda yalan söylemem.
Bak spor konusunda hayatta yalan söylemem.
Bir sırt ver bakayım.
Sırt.
Karın ner? Neyse orası da dümdüz.
En azından karnın dümdüz.
Erdem beynini patlattı.
Mor olanı mı taksam?
Beynini.
Erdem beyni mi varmış? Annemin utu üstüne pardon ut değil. Üstüme düşecek şimdi, izleyin. Gerçekten izleyin. Bunu buraya hangi kalleş koyduysa ha, bu Allah vallahi geliyor. Düşüyor. Birisi çanta depoma ud... <gasps> Lulu ne yaptın? Lulu çantamı parçalamış. Ağlayacağım şimdi. Lulu çantamı parçalamış.
Dalga geçiyor.
Ciddi misin?
Gördün mü?
Üzüldüm tabii ki. Merkür Retrosu falan var. Çantam parçalandı. Kameram bozuldu. Az önce kolyem koptu.
Yani hepsini ben mi yaptım?
Biraz Merkür Retrosu dedim. Seninle ne ilgisi var ya?
Sanki hepsini ben yapmışım gibi lanse edildi de.
Her şeyim koptu, parçalanıyor. Ben ve parçalanmış çantam dışarıya çıkıyoruz. Bu da sorumlusu. <laughs> Pantolonumu yollayan adam yanında maske hediyesi yollamış. Bu pantolonu yollayan kişiye de pantolona da aşık oldum.
Erdem artık şu hediyesini koy, kapat. Artık gidelim ya.
Ya sen
Bir daha bana çıkartır mısın bir tane?
Bana da ver.
Erdem ya şuradan alsanıza, niye benim hediye maskemden al?
Ondan istiyorum. Ondan istiyorum. Belki çift kattır.
Hayır, bu çocuk manyak.
Defolun ya. Gelin ya. Ya nefret ediyorum artık. Nefret ediyorum ya.
Bak bu nerede?
Ha, çok güzel. Şimdiden başladım.
CIA ajanı geldi. Hack işlemleri başlatılıyor. Bana selam ver. Sen şimdi bir erkeksin.
Hola.
Düzgün selam ver.
Merhaba.
Adli işlemler başlatıldı.
Adli işlemler başlatıldı.
<laughs> İkiz gibi giyindi.
Alakamız yok. Ay dur, göbeğim fırtlamış.
Bir de alakamız yok mu dedin az önce?
Tamam, Lulu artık burada.
Benim doğuştan ezik bir duruşum var.
Çanta aldın mı?
Çocuk burada bok gibi kaldı ya.
Çocuk burada bok gibi kaldı mı? Asıl çantam parçalanınca ben bok gibi kalmış olabilirim.
Evet.
Allah'ım çürümüş.
Ayakkabının içine bir şey mi var? Düşünsenize ayakkabınızın içine kurbağa girmiş. Benim bu hayatta en tahammül edemediğim hayvan kurbağadır. Düşünsene kurbağa girdiğine. Bir dakika, bu ayakkabının şimdi şeyi küçülmüş. Ayarı küçülmüş. Bu demek oluyor ki ayakkabıyı benden başka birisi giymiş.
Eda niye kamerayı açınca saçmalıyorsun ya?
Espri yapmadım, siz mal mısınız?
Şey...
Yanlarım habire fırtlayıp duruyor. Ağlayacağım şimdi ya.
Sabah 6 tane ekmek yemeseydin o zaman Elif.
Bugün sondu, bitti.
Bugün son, her gün bugün son. Yaklaşık 6 aydır KPSS bittiğinden beri Elif her gün şu cümleyi kuruyor.
Bugün New Life'ın ilk günü.
İlk şey demeye başladı. Bugün yeni hayatımın ilk günü dedi. Onunla 6 ay geçirdi. Şimdi bizi tekrar farklı bir varyasyonuyla, farklı bir dilde kandırmaya çalıştı.
Telefonumu kaybettim.
Şimdi 3... Ana ben telefonumu almadım.
Oraya osurdum çıkarken aldım.
Allah belanı versin.
Telefonum cebimdeydi.
Ha? Beynimden vurulmuşa döndüm.
İsyanla dolu. Güneşim bak beni ısıtmaz oldu.
Güneşim bak beni ısıtmaz oldu.
Kova vurmaktan ciğerim soldu.
Kova vurmaktan ciğerim soldu.
Yeryüzüne tutsam ışığım söndü.
Elif ne olur şu maskeni düzgün tak. Suç şahsidir, anladın mı? Maskemi ben takmıyorsam beni linçleyin.
Ablamı linçleyebilirsiniz bu arada. <laughs> Ay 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 ay, aklım çıktı.
Uygar beni bırakma.
Uygar, ben seni köpek sandım.
Uygar düşecekti.
Amanın amanın Uygar.
Uygar. Maske var diye öğretmenim tanımadı Uygar.
Senin öğrencin mi o?
Uygar aşkım beni nasıl tanımazsın?
Ama çekim yasağı kesin vardır. Ben şimdi gazeteciyim diyeceğim.
Peki mi ya, gidelim o zaman, adamlar işlerini yapsınlar. Neye bakıyoruz burada?
Ha, çekim var mı?
Ya kaçacak, ışık kaçacak. Bir müsaade edin.
Elif sus ya, rezil etme bizi.
Ya bir yerlerden Tarkovski çıkmazsa.
Olay yokmuş bu arada. Gazeteciyim diye içeriye girip sizin için çekim yapmayı düşünmüştüm ama arkadaşlar çekim varmış. Randevu almamız gerekiyor muydu?
Ya saçma salak konuşma ya.
Çünkü İstanbul'da yaşıyoruz.
İstanbul'da yaşıyorum.
Eda götün, abla kameraya götün çıkıyor. <laughs>
Merhaba. Okey o zaman.
Bu hangisiydi?
Üçüncü bu.
Ha.
Rol yapma acıdı.
Yemin ederim acıdı, hissetmedim hangisi olduğunu, kulağım üşüyor çünkü.
Gözünden anladı.
Birazdan felç kalacağım da diye bekliyorum. <laughs> Geçen Faruk beni aramış, diyor ki kulağımı deldirecektim ama felç kalırım diye korktum. Gerçekten o topu çevirebilmeniz beni çok şaşırtıyor.
Çok zor değil mi?
Evet, mikro cerrahi ile benim için eşdeğer. Kulağın kopsa bu kadar kanardı.
Ay gerçekten mi?
<laughs> Şaka yaptım.
Yerine geçiyor.
Tamamdır.
Daha basit. Maskene saçlarına dikkat et.
Ablam içeride ne dedi biliyor musunuz? Eda'nın kulağı hep böyle kocaman mı kalacak?
Hayır, daha da büyük.
Evet, daha büyüyecek mi?
Daha da büyüyecek mi? Bir şey diyeyim, benim kulağım küçük.
Şok Ya git Allah aşkına.
Abi o
Sadece birazcık sivri.
Evet biliyorum, ben de çok uzun Aragon.
Gösterdim mi?
Yani ben de uzun adam Aragon.
Gösterdim ama beynimin suyu aktı. Tam çok abarttım ya. İnsanlar burada tabii ki kulaklarını deldirdiler ama yemedim, acıdı ya. Benim canım çok tatlı.
Ayı gibi oldum ama tek düşünebildiğim şey yemek yemek.
Bir an bana dedin sandım ayı gibi oldun diye.
Lahmacun yiyelim mi?
Çok isterim.
Size afiyet olsun. Ben yemeyeceğim. Az önce Elif diyordu ki bundan sonra hiçbir şey yemiyorum. İzle ve gör.
Bugün son kanka. Bugün son dedim.
Yarın Elif'in New Life'ın ilk günü.
Yarın New Life'ın ilk günü şaka değil. Lahmacunu yiyorum, akşam yemeğini de yiyorum. Bu akşam yiyebildiğim kadar tatlıydı. Bunu yiyelim. Erdem'in kulağını deldirip eve sallanalım. Oraya soğuk bir şey koyalım.
Dizi izliyorduk. Hill House'u izledik. Yani Erdem bitirdi. Erdem dün yarım saat boyunca filmin sonuna ağlamış. Bak Erdem o kadar etkilemiş, o kadar ağlamış. Ben filmin sonunu hatırlamıyorum bile. Bundan bir ay önce izledim. O kadar umurumda olmamış.
Sen yarım saat ağladım. Tam karşısında yarım saat ağladım. Ve yüzüme baktı, korkak dedi gitti yani. Başka fark etmedi bile yani. Korkak dedi bana.
Ben ağladığını fark etmemişim. Ağlayacak hiçbir şey yoktu.
Seni ilgilendirmez.
Erdem sülük gibi her şeye ağlıyor.
Sülük, sülükle ne alakası var?
Salya sümük gibi, anladın mı? Performansı hiç beğenmedim.
Hadi hadi yarısını ye.
Bir kalorisi yok
Ben sinsiyim.
Hadi yarısını ye.
kanka, biliyorsun değil mi? Erdem'inkinin tekinin yarısını ye.
Hadi hadi.
Yarım lahmacun hadi.
Hadi hadi bir şey olmaz.
Tamam ben de yiyorum. Ben yemeyeceğim, afiyet olsun size.
Ben yiyorum.
Lahmacunla alakalı nasıl hissediyorsun?
Topuğumun arasında donum kaçtı. Çıkarttım.
Nasıl hissediyorsun?
Abi çok iyiydi ya. Hiç bitmesini istedim ama bitti. Ya çok iyi değildi de lahmacun işte.
Bu arada evet.
Ben de çok sevmedim ya lahmacun. Niye öyle oldu o lahmacun?
Yani bir de
Birazdan Erdem'in de kulağını deldireceğiz. Yine kamera kapalıyken yaptım bütün esprilerimi.
Evet.
Çok güzel espriler yaptım ama yakalayamadınız.
Bugün çok eğlendim ben.
Benim de Kylie Jenner gibi bir kameramanım olsaydı.
Ver parasını.
Bay bay, ben gidiyorum. Erdem'i spreyleyecekler. Heyecanlı mısın? Niye tırnağını gösterdin?
Hiç umurumda değil.
<laughs> Erdem korkuyor musun? Ay bu da drama queen.
Evet son.
Erdem drama queen. Sanki beynini deldiriyor.
Nasıl yani?
Sen kırmızı taş istiyordun bunlara.
Ne?
E var be ya, niye söylemedin?
Ya
Süper.
O daha çok acıtmıştı.
<laughs>
Desene de kırmızı dedi.
Teşekkür ederiz. Ödeme yapıldığı yerden kaçarım.
Ya Demet Akalın mıyız biz? Bu ne ya?
Çok acıdı.
Sen onu alır, acıdı mı?
Acıdı yanıyor.
Erdem bir şey diyeceğim.
Hayır, acımasının sebebini söyleyeyim mi?
Az önce
Spreyi çok fazla sıktı. Sprey kulağım çok acıttı.
Bir şey söyleyeyim. Kanka bir dur. Taylan'a spreyi ne kadar sıktıysa spreyden Taylan'ın kulağı yanmış. Kabuk değiştirdi.
Ne?
Aynısı şu an çok fazla yanıyor kulağım.
Erdem'in kulağını yaktılar. Başlığımız belli oldu.
Eda neden hala, hala aklın bir şeyler yemekte?
Elif dalga mı geçiyorsun? Hala yemek mi yemek istiyorsun? Aldığımız tırnaklar bunun uzunlarıydı. Ay ne kadar kötü durdu şimdi. Ellerin soğuk yemiş ya.
Bir şey saniye. Hayır. Şöyle tutayım o zaman.
Bir şey saniye.
Şöyle.
Hala çirkin duruyor.
O zaman dur bir dakika.
<laughs> Yine çirkin duruyor.
Şöyle yaptım. Nasıl yani? Şu an nasıl?
Yine de çirkin. Geçen Blistex'ler indirime girmiş. Yani neyim ben Allah aşkına, make-up kanalıma make-up.
Make-up.
Bakın bunlar göt yıkama fırçası. Şaka yaptım. Buraya gelip sakın saçma sapan göt yıkama fırçası diye sormayın. Aa, şarjım bitti.
Kapandı mı?
Evet kapandı. Ama Titanic'i batıran kız gibi oldum arkadan ayaklarım. I see you. I feel. <laughs>
I see you.
Arkadaşlar video buraya kadardı. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı unutmayın. Kanala abone değilseniz hala abone olmayı da unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz aşağıda bir tane havuç atın ki sizi bileyim. Hoşçakalın.